Merhaba sevgili balık ve yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Eylül iki bin yirmi dört aylık öngörü almaya çalışacağız. Ee, bakalım sizler için nasıl bir e, akış gelecek enerji alanınızdan ve olasılıklar alanınızdan. E, hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir e, senaryo, senaryolarımız ile örtüşme zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalar genel ve kolektiftir. Ve bakalım balık ve e, yükselen balıklar için Eylül iki bin yirmi dört nasıl bir hikaye başlatıyor? Gündeminizde arkadaşlarınız olacak ya da eski eskiden, geçmişten gelen arkadaşlarınız ve e, muhtemelen çok uzun süre görmediğiniz bazı arkadaşlarınızın dönüşü söz konusu olacak. Fakat e, şöyle bir e, sürpriz var. E, gittikleri gibi ya da işte geçmişte kaldıkları gibi gelmiyorlar. Güçlenmiş bir şekilde geri geliyorlar. Yani hayatınızda yeniden beliriyorlar ve burada şöyle de bir durum var. Aslında balık ve yükselen balıklar belki de en çok ihtiyaç, yani en çok desteğe ihtiyaç duyduğunuz anda işte o geçmişten e, gelen arkadaşlar size e, bir iyilik bir yapmak için, bir destek vermek için beliriyor olabilirler. O yüzden de eğer ki herhangi bir zorluktan geçiyorsanız ve birisi, eski arkadaşlarınızdan birisi size bir destek e, teklifinde e, bulunacaksa bunu e, reddetmeden önce bir kez daha düşünün. E, çünkü burada şöyle bir durum var. Belki de bir şeylerle mücadele ettiniz, ediyorsunuz ve e, yani o desteğe gerçekten ihtiyacınız var ama kimden alacağınızı bilmiyorsunuz ve burada ilahi plan devreye giriyor ve size işte o geçmişten gelen ve güçlenmiş olan arkadaşınızı, dostunuzu sizin gündeminize e, getiriyor. Evet, dediğim gibi birçok şeyle mücadele etmişsiniz belki. Yeni yeni şimdi bazı şeyler yoluna girmeye başlıyor gibi görünüyor Eylül ayı itibariyle. Ee, belki tamamen e, tamamen hallolduğunu henüz görmüyor olabilirsiniz. Ancak işlerin yoluna girmeye başladığının işaretlerini görebilirsiniz. Fiziksel planda birebir bütün sıkıntıların bittiğini görmeniz birazcık daha vakit alabilir. Fiziki e, zamandan söz ediyorum. E, o yüzden de e, sadece iyimser olun, ilahi plandan size gönderilen desteği ve yardımı kabul etmeyi e, işte deneyin ve e, heyecanla önünüze ve umutla tabii ki önünüze e, bakmaya deneyin. Balık ve yükselen balıklar. Çok genel oldu, evet, farkındayım. Fakat sizin alanınız şu anda ancak bu kadarını akışa veriyor. Onu söylemek istiyorum. Bakalım diğer destemizde nasıl bir devam akışı gelecek. Balık ve yükselen balıklar. Bir şeyler yıkılmış, bir şeyler bitmiş, bir şeyler hayatınızdan çıkmış ve e, belki de bunun zorluğu e, içerisindesiniz. Belki de e, işte o yıkımın e, kalıntılarını temizlemekle uğraşıyorsunuz. Belki bu yüzden bu kadar e, zorlandığınız bir süreçten geçtiğinizi de düşünüyorsunuz. E, bu yüzdendir ki belki işte hala kendinizi aslında biraz insanlardan ve çevrenizden soyutlamışsınız ve biraz kendinizle kalıp o işte bundan sonraki yolun devamı nasıl olacak bunu ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz ki bunu başaracağınıza zaten ilk deste müjdelemişti ve bu deste de bunu müjdeliyor. Her neyi kaybettiyseniz ve her ne hayatınızdan gittiyse artık bırakın gitsin. Kalıntıları da temizleyin çünkü e, aslında burada bir değer söz konusu ve siz önce e, işte aradığınız o içinizdeki potansiyel potansiyel önce kendinize olan değeri sil baştan gözden geçirmeniz ve e, yani dünyaya ben varım ve ben değerliyim e, demenin yolunu bulmanız gerekiyor ve bu yolu buluyorsunuz ve bu yol aslında nasıl bulunuyor? En basit söyleyecek olursam en basit kendimize bu değeri vererek ve kendimizi bu değerle dünyanın önüne e, çıkararak biz bunu manifest etmiş ol, oluyoruz ve işte o zaman dünyanın bize bakış açısı değişmeye başlıyor ve biz belki de kendimize katmış olduğumuz değer e, Hem maddi hem manevi olarak bize ancak o zaman akmaya başlayacak. Yeni bir şeyin e, içerisindeyiz. Bu evet hem, hem bitişin sancıları ama aynı zamanda da bir şeyin de doğum sancıları gibi düşünebilirsiniz sevgili balık ve e, yükselen balıklar. Aslında hiç merak etmeyin. Gerek özel hayatınızda gerek iş hayatınızda her kim ya da her ne hayatınızdan gittiyse e, ilahi plan aslında yer açmış. Çünkü hak ettiğiniz size gelmesi gerekiyor ve sizi hak eden e, size gelmesi e, gerekiyor. Bakın bu bir e, şöyle bu buna bir müjde de diyebilirim. Yani buna bir vaat de diyebilirim. Buna bir hak ediş de diyebilirim. E, hepsi bir arada aslında e, şu anda olumsuz gibi gördüğünüz birçok şey yani sizin iyiliğinize hizmet ettiğini söyleyebilirim. Ve burada hayallerinizden de vazgeçmemeniz gerektiğini, çünkü hayallerinizin işitildiğini, duyulduğunu ve vakti geldiğinde hepsinin yani yine sizin iyiliğinize olanın e, gerçekleştirilmek üzere dikkate alındığını e, gösteren bir diğer e, büyük arkana, on yedinci arkana yıldız ki buradaki lilyumlar ile eşdeğer bir enerji akışına sahiptir sevgili balık ve yükselen balıklar. Devam edelim. Disklerin yedilisi, e, neye emek verdiyseniz hiçbir şüpheniz olmasın ki e, burada da söylediğim gibi size ait olan kesinlikle size gelecektir ya da size verilecektir. Emeklerinize güvenin ama e, şeyi de hatırlayın, yani unutmayın. E, yani değer ve özdeğer önce kendimize göstermekle başlıyor ve e, bu manifestimizi hiç unutmayalım. E, E, suların prensesi geldi. E, yaranız her neyse biliniz ki yaranız iyileşmeye başlamış, şifa almaya başlamışsınız, şifalanmaya, ruhunuz şifalanmaya başlamış. Sadece biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor ve e, kendinizi, e, kendinizi en başta dayanak noktası alarak önünüze olumlu bakmayı seçmeniz gerekiyor. Yoksa şifalanmanız başlamış ve e, güneş geldi. E, güneşin belirdiği yerde e, güneş bütün e, varsa bile bir takım sorunlar, güneş bunların tamamını yok ediyor. Buzları eritiyor, karanlığı sonlandırıyor. Yani e, Hayatınızda neyle mücadele ediyorsanız ya da işte e, hangi zorluğun içinden e, geçiyorsanız sevgili balık ve yükselen balıklar, biliniz ki işte bu Eylül ayında e, bu sürecin sonlanmaya başladığını siz kendiniz e, göreceksiniz e, ve e, bunu deneyimlemeye başlayacaksınız ve e, yavaş yavaş işte sizin de hayatınıza e, güneş e, doğuyor. E, güneş aynı zamanda maddi e, olarak e, sıkıntılarımız varsa bile ya da maddiyatla ilgili bir takım problemlerimiz varsa e, onların da çözüme doğru e, yol aldığını gösteren bir akıştır. Bir de kapılara bakalım. Hangi kapılar sizler için e, açık bu Eylül ayında ya da hangi kapıların önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz. Görelim. Üç tane büyük arkana. Yani balık ve yükselen balıklar, siz Eylül ayında birçok şeyi aslında kadersel olarak yaşıyor olacaksınız. Hani şöyle bir şeyleri ertelemeyi düşünmeyin, bir şeyi ötelemeye de düşünmeyin. Aslında önünüze ne geliyorsa bir an önce hani yaşanacak, çözüme ulaşacak ve artık sizin gündeminizden düşecek. O şekilde düşün, düşünerek adımlarınızı atın. Şimdi burada en çok dikkatimi çeken şu. Burada on yedinci arkana yıldız gelmişti ve kapılarda da on yedinci arkana yıldız geldi. Bu da e, bu enerji akışının çok çok güçlü olacağını gösteriyor. Ne demiştik biz? Hayallerinizden sakın vazgeçmeyin. Ne, e, yani işitiliyor, duyuluyor ve e, ortam ve dur, işte hazır olduğunda bunlar size verilmek üzere e, yani e, dikkate alınıyor. Ee, eğer ki e, düşünce ve davranışlarınızda, başkalarına karşı düşünce ve davranışlarınızda e, sizi rahatsız eden herhangi bir şey yok ise sekizinci arkana adalet ve ilahi adalet, e, bu burası karmanın kapısı. Bundan da korkmayın. E, belki de en nihayetinde bir mükafat sizin için kapınızı çalabilir. Ee, ve son olarak da e, burada demiştik ya, pasif bir akış var. E, bu durumlardan geçmek için biraz soyutlanmışsınız, biraz yalnızlaştırmışsınız kendinizi ve bu sizin için şu anda faydalı bir e, durum. E, ama e, bir de şöyle on ikinci arkana da aslında sizi birazcık daha bariyerleyebilir, biraz daha pasif pasifize edebilir. O da Şundan dolayı bunun da koruyucu bir tarafı var. Aceleyle e, karar verip kendinize, e, kendiniz için e, iyi olmayacak e, acele bir adımdan aslında sizi koruyor e, ol, olabilir. Bu şekilde de düşünecek olursanız eğer buradan da e, çok büyük faydalar çıkarabilirsiniz kendinize. Çünkü sizi bekleyen, siz bir eşiğin önündesiniz. E, o, o eşikten, o eşikten kendiniz için en verimli geçebilmeniz için ve kendi versiyonunuzun en iyisine doğru adım atabilmeniz için işte bu e, pasif enerjiye de ihtiyacınız var. Bunu böyle düşünebilirsiniz. İşte böyle bir akışınız vardı sevgili balık ve yükselen balıklar Eylül iki bin yirmi dört için. Umuyorum ki beğendiniz, umuyorum ki faydalı buldunuz. Kendiniz için gönlünüzden ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videomuzda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.